Anne!
Ne oldu oğlum?
Anne yalvarırım bir şey yap. Yurdu yıkıyorlarmış. Yurda iş makineleriyle girmişler. Ne olur bir şey yap, yardım et, yalvarırım. Birilerini ara. Senin tanıdığın falan vardır.
Ah, tamam oğlum, tamam yardım edeceğim. Ah, bir düşüneyim. Ah, evet. Alo Seyfi Bey, merhaba. Nazan Özgün ben. Ya benim sizden bir istirhamım olacaktı. Şu Koşuyolu Kız Yurdu için bir yıkım kararı alınmış da. Ha evet, haberiniz var demek ki. Aha.
Hatırlı bir tanıdığı mı?
Evet galiba.
E tabii, annem nüfuslu kadın. Önemli insanları tanımak mühim.
Aha. Ya. Demek ki mümkün değil. Anlıyorum. Peki. Sağ olun. Mümkün değilmiş oğlum.
Yalan söyleme. Telefonun kapalıydı. Kimseyle konuşmadın sen.
Ne?
Ne saçmalıyorsun be?
Al bak. En son kimle konuşmuş?
Oğlum versene şu telefonu.
Bir dakika, bir dakika. Saçmalamıyor anne. Doğru söylüyor kadın. En son Defne'yle konuşmuşsun. Bir de gittin geldin konuşmalar falan. Ya sen nasıl bir insansın? Ha? Nasıl bir insansın? Gözümün içine baka baka gerçekten yalan söyledin ya bana. Allah kahretsin ya.
Amca, başın sağ olsun.
Yenge, bak tanıştırayım. Kızım Meral.
Öpeyim. Ya anneciğim üzülme. Tamam boş ver. Gel.
Sen dokunma ona. Çık git kızım. Olay çıkarma burada.
Hala. Hala izin ver vedalaşayım. Bilirsin bana ne kadar düşkündü. Ha? Çocukken gözü gibi bakardı bana. Hala yapma.
Hadi kızım hadi. Hem pavyon karısı olmuşsun hem bir de utanmadan cenazemize mi geliyorsun be? Utanmaz arlanmaz. Hadi, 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 hadi.
Ya dokunma! Ya dokunmayın anneme! Ya siz ne kadar taş kalpli insanlarsınız! İtip kalkacağınıza sahip çıksaydınız anneme. O bizim babaannemiz. Anneciğim, hadi. Hadi son kez vedalaş. Hadi.
<laughs> Yok anneciğim istemiyorum. Ne olur gidelim.
Hadi. Anneciğim hadi. Yaklaşmayın sakın. Hadi.
Anneciğim, anneciğim gidelim ne olur.
Anneciğim üzülme ne olur.
Götür beni buradan gidelim ne olur. Ne olur.
Üzülme canım annem benim. Yapmayın, yapmayın. Ya abi lütfen ya lütfen. Bırakın diyorum ya. Bırakın. Kızlar. Songül. Burası bizim evimiz ya lütfen. Abi yalvarırım ya. Bırakın be bırakın. Ben evimde bu yaşını yıktırmam anlıyor musun? Songül. Songül. İn aşağı.
Kızım in aşağıya.
Yıktırma! Ne olur in aşağı Songül! Eğer burayı yıkarsan beni öldürürsün, anladın mı? Burası bizim evimiz, yıktırmam ya, yıktırma! Songül! Songül yapma, in aşağı!
İn aşağıya.
Hayır inmiyorum. Burayı yıkamazsın, anladın mı? Ölürüm de yıktırmam. Ya burası bizim evimiz, yuvamız. Yıkamazsınız. Burayı yıkamazsınız. İzin vermiyorum. Songül! Songül! Kızlar, kızlar çekilin. Çekilin, size bir şey olmasın. Ya ne yaparlarsa yapsınlar Feride Hanım, evimizi başımıza yıktırtmayacağız. Songül dikkat et.
Ya indir şunu be.
Songül! Burayı yıkamazsınız, anladınız mı?
Sen inme, inme hiç. Geç yerine. Geç makinenin başına.
Ne yapayım çocuklarım ezeyim baksanıza.
Bakın bu yaptığınız yasalara aykırı. Siz kışkırtıyorsunuz bu çocukları. Söyleyin hemen çekilsinler.
Siz mi bana yasalardan bahsediyorsunuz? Ne işler çevirip burayı yıktırmaya çalıştığınızı öğreneceğim sizin.
Öyle mi?
Öyle.
O iş sizi biraz aşar küçük hanım. Nasıl bir belaya bulaştığınızın farkında değilsiniz. Ben son uyarımı yaptım. Söyleyin çekilsinler. Ya ne bekliyorsunuz? Çekin şunları makine önünden.
Ya bırakın be, bırakın. Ya bırakın kızlar. Bırakın. Bırakın. Bırakın dedim size. Abi Allah aşkına ya. 3 kuruş para için şu şerefsizlere uşaklık yapmayın ya. Ya bırakın diyorum, defolup gidin be. Anlamıyorsun beni. Allah aşkına. 3 kuruş para için şu şerefsizlere uşaklık yapmayın ya. Yapmayın. Ya bu yaptığınız resmen
Yeter artık, yeter, yeter.
Ya bırakmayız, bırakmayız.
Çekilin, yeter dedim size. Eşkıya mısınız siz? Çekin şu kepçelerinizi de buradan. Attırmayın benim kafamın tasına.